Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün aklımdaki kişi benim hakkımda neler düşünüyor olarak bakacağız. Bu videoyu izlediğinizde arkadaşlar aklınızda kalbinizde biri varsa, ex partner bekliyorsanız ya da platonik olduğunuz bir kişi varsa, ikili ilişkiler ve özel hayatınızda sizi etkileyen, sizin işte düşünce tarzınıza, enerjinize giren birileri varsa, bu insana dair bir beklenti içerisindeyseniz, onu düşünüyorsanız ben böyle bir okuma gerçekleştirmek istedim. Uzun zamandır benden bu isteniyordu bu arada. Arkadaşlar o kadar sıcak ki bunsuz yapamıyorum. Ya küçük falan gözüküyor ama çok iyi geliyor <laughs> gerçekten. Şarjı bitmiş, şimdi bilgisayara taktım. Hemen devam ediyorum. Şimdi genel anlamda yani eğer enerji sisteminizde düşündüğünüz, aklınızda, kalbinizde biri varsa bu videoyu dinleyin. E, bu arada videolarım artık her gün on ikide ve yirmi birde oluyor. Arkadaşlar daha çok emek vermeye başladım. Sizden de bu emeklerin karşılığında bir beğeni, bir yorum, abone olmak, maddi manevi destekte bulunmanızı istiyorum. Yine arkadaşlar hype butonuyla videolarımı yukarıya taşıyabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum genel anlamda bana destekte bulunduğunuz için. Şimdi bu videoda aklımdaki kalbimdeki kişi benim hakkımda ne düşünüyor buna bakacağız. Gerçekten eğer daha önceden bir ayrılık yaşadıysan, bir düşünme sistemi enerjisi içerisindeyseniz, ex partnerse, platoniksen, sevgili olup ayrıldınız, belki de flört ettiniz, bitti, olmadı vesaire niyetlenebilirsin. Şimdi zaman. Arkadaşlar çok spesifik bir kart geldi aslında. Neden böyle söyledim? Çünkü zaman kartı alev destesinde geldiği zaman <laughs> bir olayın ya da durumun e, sürecini el değmeden, e, yöneltmeden zamana bırakmak anlamına geliyor. Yani burada ne var? Bir konuyla ilgili doğru zamanı beklemek, doğru zamanla ilgili adım atabilmek, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamana teslim etmek gibi durum ve olaylar var. Yani bir şeyi değiştirmeden, bir şeyle ilgili adım atmadan e, ilerletmeye çalışmak gibi bir durumumuz var. İkinci kartım beklemek kartı arkadaşlar. Şimdi hem zaman hem beklemek kartı geliyorsa bu ikili ilişkin ve özel hayatında bilmen gereken mesele nedir diye bakıyoruz ve beklemek, yani olayların zamana bırakılması. Üst üste bu konuyla ilgili bu kartlar geldiğine göre Kendine, hayata, sürece e, bir süre tanımak aslında bu. Yani diyorsun ki üç gün içerisinde bu insan düzelmezse, değişmezse ben ayrılacağım deyip hani böyle bazen kadınların ya da erkeklerin karşı tarafa verdiği bir zaman dilimi vardır ya, e, acele etmeden bir zaman dilimine e, adım atarlar. Ama şöyle söyleyeyim. O zaman diliminde eğer karşı taraf değişip dönüşmezse bu sefer ne olur? Dersin ki bir ayrılık yaşadım, bir e, tartışma yaşadım. Ben sana bir müddet vermiştim bu konuyla ilgili değişmen için ama sen değişmeyi istemedin demiş olabilirsin. Şimdi bu konuyla ilgili süre tanımak ve acele etmeden bir şeylerin değişmesini istemek, değişmesini ummak kartları geliyor. Yani sen zamana bıraktın ve zamana bıraktıktan sonra da bir şeylerin değişmesini bekledin, tamam mı? Peki sonra ne oldu? Aşk. Şimdi eğer sen bir şeyleri değiştirmek istemeden, daha doğrusu karşı tarafa adım atmazsan e, ya da atıyorum çok üstüne gitmezsen, cepteymiş imajı vermezsen, e, böyle çok fedakarlıklar, çok emekler vesaire yapmazsan neler olacak? Gerçek sevgi. Demek ki sen bu insanın üstüne gitmeyeceksin arkadaşım. Yani burada aslında anlattığı şey senin için ne biliyor musun? Senin öğrenmen gereken şey ne? Ee, zaman kartıyla beraber hani eğer bir anahtar kelime olarak bakacaksak, yani sabır, ilahi plan, süreç, olgunlaşma, zamanlamaysa eğer sıkıntımız, e, zaman kartı çıktığında bize sana hayatın bazı alanlarında kontrolü bırakman gerektiğini söylüyor. Tamam mı? Ee, yine burada şunu söyleyeyim. Arkadaşlar o kadar sıcak ki kendimi gerçekten adapte etmeye çalışıyorum. <laughs> Ee, şimdi bak şimdi. Zaman kartıyla beraber hayatın bazı alanlarında kontrolü bırakman gerekiyorsa ve olayları kendi ritminde gelişmesine izin vermen gerekiyorsa ne yapacaksın? Bu kart çoğunlukla bazı duygularla gelir, tamam mı? Ee, ne zaman olacak, neden hala olmadı, neyi bekliyorum gibi bir durumun varsa bunlarla ilgili sorgulamaların olabilir. Ama sana şunu anlatacak. Olmasını istediğin şey önce senin içinde olgunlaşmalı, tamam mı?
Ve şunu söylemek istiyorum. Yani aşk hayatınla ilgili bir kartsa eğer bu, yani niyetlendiğin bir insan varsa, zaten bu videoyu izliyorsan aşk hayatınla ilgili bakıyoruzdur. Ve e, yani bu konuyla ilgili yeni bir ilişki için acele etmemen gerektiğini söyler. Eğer ex partnerin, ruh eşin yolda diyebiliriz ama şunu söylemek istiyorum. Yani bu konuyla ilgili daha zamanı gelmedi. Eğer senin aklında kalbinde biri yoksa yeni bir ilişki ve ruh eşinin yolda olduğunu söylüyor. Ama bu video daha çok böyle aklımdaki kişi için yapılacak ya. Dolayısıyla burada birlikte olduğun kişiyle ilgili aranda bir mesafe olabilir ve bu mesafe seni olgunlaştırabilir. Ee, evren seni hazırlayabilir ama ben bir sahnenin henüz kurulduğunu düşünmüyorum. Spiritüel anlamda sana zaten şunu söyler, yani zaman kavramı senin düşmanın değil, rehberin. Ve ilahi saat hiçbir zaman şaşmıyor. Bunu sana söylemek istiyorum çünkü zaman kartı sana çok şey anlatıyor, tamam mı? Ee, ve ikinci kartım beklemek. Şimdi beklemek kartıyla ilgili şunu söyleyeyim. Sen zaten zaman kartıyla beraber üst üste bu kartı eğer izliyorsan, anahtar kelime olarak sabırsızlık, gözlem, arınma süreci ve test durumu söz konusuysa beklemek kartı dış dünyada bir durağanlık hissiyatı getirir. Ve bu durağanlık hissiyatı yaşadığın zamanlarda da çıkar, tamam mı? Yani her şeyi yaptığını hissediyor olabilirsin ama hala senin için bir yerlerde tık yok anlamına da gelebilir. Yani bu kart seni böyle duyurmaya, sesini anlatmaya, sesini çıkarmaya, hatta bence gözlemlemeye ve genel anlamda pasif oldurmamaya, yani pasiflikle ilgili bilinçli bir adım atmaya da itebilir, bilinçli bir bekleyişe de çağırabilir. Şimdi genel anlamda aşk hayatında bu kart ne oluyor, ne diyor? Ex partnerle ilgili bir durum ya da e, hoşlandığın kişiyle ilgili bir gelişme yoksa eğer, bence evren sana acele etme, o kişi hala dönüşümde diyor. Şimdi karmik bağlarla ilgili bir sınavdan geçiyor olabilirsin ve bu kart senin için henüz enerji tamamlanmadı anlamına geliyor. Bu mesajı veriyor yani. İçsel anlamda soru, beklerken ne öğreniyorum ve bu boşluk bana ne öğretiyor? Şimdi bekliyorum ve zaman durumu söz konusu. Pardon, bekleme ve zaman. Sonrasında aşk hayatınla ilgili, şimdi üçüncü kart aşk geldi. Biraz önce de söyledim. Ee, Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ya da ruhsal anlamda güçlü duygular, yani anahtar kelimeler anlamında aşk kartı, ruh eşi, kalp çakrasının açılması, e, saf sevgi, sevgiyle iyileşmek anlamlarına geliyor. Genel anlamda baktığımda aşk kartı çok güçlü bir kart olarak karşımıza çıkıyor. E, çok güçlü bir mesaj veriyor aslında sana. Yani bu kart çıktığında evrendeki en yüksek titreşimin olan sevgi enerjisini seninle birlikte çalıştığını gösteriyor. Ve bu kart yeni bir aşkın hayatına yaklaşmakta olduğunu söylüyor. Şimdi ben üçünü birleştirdiğimde aslında birazdan söyleyeceğim zaman beklemek ve aşk. Ee, ama ondan önce sana anlatmam gereken bir şey var. Ne bu? Şimdi yeni bir aşk gelebilir. Bak evet, bu videoyu izliyorsun. Belki ex partner için izliyorsun. Ama e, genel anlamda yeni bir aşkın hayatına yaklaşmakta olduğunu da söyleyebilirim. Yani bu enerjileri de bil, tamam mı? Mevcut ilişkide duygusal bağın güçlenebileceğini söylemek istiyorum. E, sonrasında ruhsal düzeyde bir kalp açılımı yaşandığını da hissedebilirsin ve bunu da zaten kartlar sana alev destesiyle beraber simgeleyecek. Sonra şimdi ben bunları birleştirdim. Özellikle aşk ve ruh eşi temalarında neler gelebilir? Aşk kartı gerçek bağlantı getirir, tamam mı? İkili ilişkiler ve özel hayatında bir bağ, bir bağlantı getirir. Bu bazen bir kişi, bazen içindeki sevgi potansiyeli ve istediğin, arzuladığın bir şeyin sana doğru gelmesi olabilir. Ama ben her şeyden önce sana şunu söylemek istiyorum. Bence kendini sevmeye başlaman lazım artık. Bak bu bilgiyi iyi düşün. Bu söylediğim şeyi iyi düşün. Çünkü ben burada bazı eksiklikler görüyor, görüyorum. Yani sen eğer hayatında kendini e, hayatının merkezine koymazsan, yani kendini sevmeyi unutursan, özgüven eksikliği yaşarsan, hayatının merkezine başkasını koyarsan, yeteri kadar güzel bir şekilde aşk yaşayabilir misin bilmiyorum. Üçlü anlam baktığımda zaman beklemek ve aşk olarak bakacağım şimdi, tamam mı? Bu üç kart bir arada çıktığında sana bir mesaj veriyor. Nedir bu? Hemen bakıyorum. Şimdi gerçek aşk sana doğru gelebilir ama ruhun hala hazırlanıyor. Bu süreçte beklemek sabırla alakalı bir şey olabilir ama bence inançla teslimiyet önemli. Bunu söyleyeyim. Sonrasında bu kombinasyon sana bir şey anlatacak. Şimdi bu üç tanesini aldım. Sana ne söylüyor? Evren çok güzel mesajlar veriyor sana. Biraz daha şöyle yapayım.
Ee, bu kombinasyon ne anlatıyor? Evren sana senin kalbini koruyacağı bir alan veriyor. Ve henüz karşılaşman gereken kişiyle denk değilsin. Değişmen gereken ve karşı tarafında e, değişmesi gereken bir durum ve olay olduğunu düşünüyorum. Bunu söylemek isterim. Yani evren seni de değiştiriyor. Karşındaki insanı da değiştiriyor ve senin ruh halin e, değiştikçe ruh eşinle e, birleşme olasılığın da artıyor. Fakat şundan emin misin diye sorgulamak isterim. Şimdi sen birini seviyorsun diye o insanın senin ruh eşin olduğu anlamına gelmeyebilir. Ama bak ne diyorum, belki de henüz karşılaşman gereken kişiyle denk değilsin. Bence bu cümleyi biraz düşün. Aradığın sevgi, e, sevme biçimi dışarıda değil içeride. Ve e, başkalarına ilgi vermek tamam güzel bir şey ama şöyle söylemek istiyorum. Önce ben demeyi öğrenmen lazım. Sabırla beklemek, boynunu bükmek değil, sevgiyi çağrıştırmak anlamına gelir. Ve en önemlisi de kendi kalbine sadık kaldığında dış dünyada da karşılığı oluşur demek istiyorum. Şimdi genel anlamda baktığımda spiritüel bir e, niyet cümlesi vereceğim. Bunu tekrar et, istersen yorumlara yaz, istersen benimle birlikte kodla. Çünkü önemli bir cümle. Ee, her şey tam zamanında bana gelir diyelim, tamam mı? Sevgiyi hak ediyorum ve ona doğru büyüyorum de. Her şey tam zamanında bana gelir ve sevgiyi hak ediyorum ve ona doğru büyüyorum. Şimdi benimle birlikte kodlama yapabilmen için yorumlara yazman gerekir ve bu niyetle de e, düşüncelerini aktarman gerekiyor. Bunu sesli söyleyebilecek durumdaysan sesli söyle. Eğer ben bu şekilde söyleyemiyorum diyorsan da sessiz bir şekilde birkaç kere kendi içinde tekrar etmeni tavsiye ediyorum. Çok hızlı konuştum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu üçlü kombinasyonda çıkan şeyleri unutmayın. Belki şu anda hoşunuza gitmiyor. Hani yeni bir aşk, yeni bir ruh eşi vesaire gibi konularda konuştuk. Hoşuna gitmemiş olabilir, beğenmemiş olabilirsin ama belki de alman gereken mesaj bu şekildedir demek istiyorum. Kendine çok iyi bak. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.